wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Avusturya Wien deplasmanından iki sıfır galibiyetle döndü. Bu maçın kendi içerisinde aslında maç temposu kazandırma, hatta bu turun favorisi olarak çıktığımız bu deplasmandan sakatlıksız, kazasız, belasız dönme amacıyla gittiğimiz bir tur iken o sırada da maç temposu kazandırma gibi bir Fenerbahçe açısından biraz daha idman ve oynamayanları görebilme maçıydı. Çok net bir skorla döndük. Oyun anlamında topun hakimi her zaman olamasak da oyunun hakimi Fenerbahçe'nin olduğu bir maç izledik. Biraz daha oyuncu bireysel performanslarını da değerlendirmeye çalışacağımız üç dört üç formasyonunu Jorge Jesus'un bu sezon ilk kez kullandığı, onun üzerine birazcık konuşmaya çalışacağımız bir Avusturya Wien Fenerbahçe maç sonu videosuyla tekrar karşınızdayız. Videoya geçmeden önce de golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com bizim köşe yazılarımızı yazdığımız sitemiz. Sitemizin linki de açıklamalarımızda mevcut diyerek hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi playoff turunun ilk eşleşmesinde ilk ayağında Avusturya Wien'e, Avusturya'daydık. Wien karşısında da iki sıfır net bir skor aldık dedik. Maça çıkmadan önce ilk on bir aslında hepimizi birazcık şaşırttı. Çünkü Jorge Jesus üç dört üç formasyonunu Fenerbahçe'de ilk kez deneyimledi. Daha doğrusu bazı hazırlık maçlarının son onar dakikasında yeni oyuncular girdikten sonra, oyuncu değişikliklerinden sonra dönmüştü formasyonu ve en sonunda Kasımpaşa maçı dört sıfır iken Arda Güler'in girmesiyle bir üç dört üçe Fenerbahçe dönmüştü ki Jesus da basın toplantısında aynısını söyledi. Farklı formasyonları çalışacak vaktimiz yok. İdmana dahi vaktimiz olmadığı için bazen böyle rahat maçlarda denemek istiyorum demişti. Hocanın zaten halen belli arayışlarda hem oyuncuların oynadığı mevkiler hem formasyon belli arayışlarda olduğu zaten çok bariz. Çünkü Ümraniye maçı da hoca için bir deneme maçıydı. Slovaçko deplasmanı da keza öyle. E Kasımpaşa'da dört sıfırı buldu, yine öyle. Bu tur içinde turun favorisiyiz. Yani biz Wien'den iki iki, bir bir, üç üç. Yani mağlup olmadığımız her skorda hala turun favorisi biz olacaktık. İkinci maç Kadıköy'deydi. Hoca da birazcık bu maksatla zaten hem oynamayanları görmek istediği, oynamayanlara hatta maç temposu kazandırmak istediği, Alioski gibi kampın belli bir bölümünü zaten kendi takımında geçiren ve hazırlık maçı hiç oynamamış futbolcu için birazcık maç temposu kazandırma. Luan Peres'i ufak ufak sol stoperde, üçlünün sol stoperinde görebilmek. Efendime söyleyeyim, Crespo sakatlıktan çıkan yeni yeni süre vermeye başladı. Crespo'yu birazcık daha seyredebilmek gibi şeylerin olduğu anlam açısından aslında tur maçından ziyade biraz daha kendimizi görmemiz gereken bir maç formasyonunda, maç anlayışında çıkmıştı Jorge Jesus. Maç öncesi de zaten herkesin aklı Adana Demirspor maçındaydı. Bu turu zaten bir şekilde geçeriz düşüncesindeydi. üç dört üç çıkan Fenerbahçe'de üçlü, gerideki üçlü hat Peres'in sol stoper, Atilla'nın merkez stoper, sağ stoperde ise Mauricio Lemos'un olması ile oldu. Peres de sol bekten sonra sol stoperde gayet güzel performans sergiledi bence. Zaten bireysel olarak performanslara değinmeye çalışacağız. Sol kanat beki Fenerbahçe'nin Alioski'ydi. Alioski de ilk resmi maçına çıktı. Ferdi sağ kanat bekte Osayi Çok da güzel oldu çünkü Adana Demir maçında Adana'nın sol açığı özellikle Onyekuru olduğu için diri bir Osayi'ye daha çok ihtiyacımız vardı. Merkez ikili İsmail ve Crespo gibi temposu çok yüksek, birinin daha çok oyun yönlendirdiği bir ikiliydi. Ön taraftaki üçlü Rossi, King ve Serdar Dursun'du. Rossi ve King'den baskı ön alanda hareketlilik isterken Serdar Dursun'dan da attığımız uzun topları karşılamasını istedik. Ve Rossi King ikilisi de zaten bir geçiş oyununda, hatta müthiş bir geçiş oyunu bence. Fenerbahçe topu kaptığında yine üç pasta. Aynı Kasımpaşa maçının ilk golündeki gibi Altay Ferdi artı King. Yine aynı şekilde Crespo'nun bir vücut çalımı, üzerine Rossi, üzerine King karşı karşıya. Çok güzel, çok gerçekten Liverpool vari bir geçiş oyunuydu. Çok güzel bir geçişti. King de çok temiz bir bitiriş yaptı. King de ufak ufak artıya gelmeye başlıyor. Fizik olarak da diri olduğunu, biraz daha diri olduğunu King de kendi açısından göstermeye başladı ufak ufak. Bireysel olarak maç performansına geçince benim için maçın en iyi futbolcusu zaten King. Bu hepimiz için öyledir. Bir de maçın öne çıkan bence Luan Peres'i var. Alioski ilk maçı olduğu için değerlendirelim. Geriden başlayalım. Luan Peres iki kez sol bekte oynadı Fenerbahçe'de, Ümraniye ve Slovaçko deplasmanında. Bugün asıl olan kendi yeri üçlünün sol stoperinde oynadı. Luan Peres'in de halen zamana ihtiyacı olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ama Luan Peres dün güzel oyun oynadı. İkinci devresi özellikle çok daha iyi, çok daha performansını yukarı çektiği futbol oynadı ve mesela sol bekteyken ya abi bu adam bir doksan savunma yapamıyor, hızlı değil, çevik değil denilen futbolcu mesela bir tane pozisyon var, üç kez e, kayarak aldı. Mesela ilkine de hamle hatası yapıyor, kayıyor, alamıyor, hamle hatası yapıyor ama ikinciye hemen kalkıp bir daha, üçüncüye hemen kalkıp bir daha, yani üç kere kayıp aynı pozisyonda üç kere kayıp üç kere kalkabilmek, en sonunda o topa müdahale edebilmek zaten bir çeviklik göstergesidir. Yani öyle iki yüz tane mekik çekip aniden durup bir iki yüz tane daha kalkmak gibi bir şey. Çok zor bir çevikliktir. Luan Peres de orada zaten bence birazcık çevikliğini ve dayanıklılığını gösterebilmiş oldu. Oyun içerisinde de Alioski'nin arkasını bence güzel topladı. Alioski de emniyetli bir şekilde ön tarafa çıkabildi, hücumlara katılabildi. Arkasında Luan Peres birazcık daha görevini güzel yaptığı için o da rahatladı. Attila Szalai ile de artık ufak ufak Luan Peres'in hem sol bekte de oynadığı için tabii Attila Szalai ile de ufak ufak bir tandem oluşturuyorlar. Szalai zaten muhtemelen gidecek, Luan Peres de onun yerini alacaktır. Ama ikili mücadelelerde iyiydi. Kaymalarda, ilk hamlelerde, müdahalelerde iyiydi. Zaten Fenerbahçe'de zaten oyunun hakimi olduğu için göze de kimse batmadı. Ama Peres'in biraz daha zamana ihtiyacı var. Şu an hala yüzde altmışlarında, altmış beş yetmişlerinde. Biraz daha bir üç dört maçta da, yani bir milli araya kadarki olacak bu üç dört maçlık periyotla beraber çok daha üstüne koyacaktır. Stoper Luan Peres iyi bir sol stoper Luan Peres, kötü bir sol bek. Bunu atlamamak gerekiyor. Onun dışında Alioski'nin ilk maçıydı. Alioski'nin hazır olmadığı belli olabiliyor. Yani daha doğrusu şöyle, fiziksel anlamda, maç temposu ve kondisyonu anlamında Alioski dünkü Alioski değil. Alioski'yi dün herkes beğenmiş, ben de beğendim. Çünkü teknik bir bek Alioski. Topu aldığında ayağından çok çabuk çıkartabilen bir bek. Buna bence zaten Leeds'te Bielsa ile beraber, yani o Premier Lig temposuna alıştığı zaman en geliştirdiği özellik buydu. Topu alır almaz ayağından bir saniye bile oyalamadan hemen çıkartabilmek. Top gelmeden önce nereye pas vereceğini ayarlayabilmek. Çok basit pasları Fenerbahçe takımındaki kalite olarak biraz daha düşük futbolcular kötü gösteriyordu abi. Zor gösteriyordu o pasları.
Ama Alioski basit atılabilen bir pası çok basit bir şekilde atabiliyor. Ortaları falan zaten isabetlidir. Bunları daha da arttıracaktır. Teknik bir bek olduğunu, hücumcu bir bek olduğunu gösterdi. Ama en büyük eksiği Alioski'nin şu anda maç temposu. Yani Alioski'yi çok ciddi bildiğim futbolcu için bunu söyleyebiliyorum. Alioski çok fazla çizgiye bindiren, çok fazla korner direğinin orada görebileceğimiz bir futbolcu. Oradan içeri pas, orta, yerden pas, dışarı kesmeler çok yapabilecek bir futbolcu. Henüz bunları yapabilecek seviyede değil çünkü maç temposu eksik. Alioski'nin de en az bir aya daha, en az bir aya daha hani yüzde yüz Alioski'yi görebilmek için en az bir aya daha ihtiyacı var. Ama bu Alioski dahi Fenerbahçe'nin hücum çeşitliliği anlamında hem savunmada hem hücumda artı bir teknik beki, artı bir sorumluluk alabilen futbolcusu olduğu gerçeğini de kabul ettirtti bize. Bu, bu yüzden de Alioski'nin ilk maçı olması neticesinde ben kendisini çok çok beğendim. Ferdi sağ kanat bekteydi. Ferdi bugün sağ kanat bekte ya da sağ bekte Ferdi'den çok daha fazla beklentim var. Benim dün özelinde biraz daha Ferdi'den, nasıl diyeyim, çizgiden ziyade merkeze çeken bir Ferdi gördüm. Ondan ziyade ben Ferdi'yi sağ beke hoca yazdığı zaman Ferdi'yi birazcık daha çizgiye gönderip orta isteyeceğini, yani Jorge Jesus genelde beklerinden böyle ister. O yüzden Ferdi ben biraz daha beklentim yüksek olduğu için beklentimin altında kaldı diyebilirim. İsmail Crespo maçtan önce Twitch yayında da konuşurken temposu çok yüksek bir ikili olarak kendilerini görmüştüm. Ben İsmail'i beğenemedim, pek Crespo'yu beğendim. Çünkü üç dört üç oynadığımız zaman Crespo biraz ağır olmuş olabilir, hareketleri birazcık daha yavaş olabilir. O da sakatlıktan sonra yeni yeni oynamaya başlıyor. Bireysel kendi performanslarından ziyade formasyonun uyumluluklarını değerlendirdiğimiz zaman üç dört üç formasyondaki iki oyuncu görselde de gösterdiğim gibi hem sağa hem sola hem öne hem arkaya, yani orta sahayı komple domine etmesi gereken ve beklerine, stoperlerine yardıma gitmesi gereken iki futbolcu olması gerekiyor profil gereği. Bunu Crespo yapabildi. Ferdi'ye çok yakındı, Lemos'a çok yakındı, hatta önündeki Rossi'ye de yakındı ama İsmail birazcık daha top yönlendirmede vardı. Topsuz da alanları daraltıp arkadaşlarına yardımda ben pek fazla göremedim. Bireysel olarak İsmail daha iyi olmuş olsa da formasyona uyumluluk konusunda bence Crespo çok beğendim dün. dört üçte gayet iyiydi bence. Onun dışında Rossi. Rossi bir deplasman futbolcusu. Rossi açık alan bulduğu zaman çok kaliteli işler, çok kaliteli koşular atabilecek futbolcu. Dün de zaten ortalığı birazcık karıştırdı. Çok da güzel bir asist oldu. Geçişte zamanlaması çok doğru, pasın şiddeti çok doğru bir asistti. Bir de ikincisine de asist diyemeyiz ama vurdu. İkincide de orada doğru yerdeydi. Güzel bir şut attı. Karambolden Serdar Dursun tamamladı. Yine Joshua King. Joshua King Ümraniye maçının ikinci devresinde yaptığı bir baskıdan beri bana fiziksel anlamda birazcık daha yukarılara çektiğini zaten göstermişti. Bunu konuşmuştuk. Ondan sonra Kasımpaşa maçında attığı gollerden ziyade burada maç sonu videosunda konuşmuştuk. Geriye gelip baskı yaptığı bir pozisyon vardı. Kasımpaşa maçında yetmişinci dakikada bir kramp girip çıktı. E, dün de birazcık kas yorgunluğu olmuş. Zaten üç günde bir iki yetmiş beş dakika çıkartmak kolay değildir. Kasımpaşa karşılaşmasında da bıraktığı yerden bugün yine King devam etti. Mesela o attığı golde koşuya çok geriden başlıyor. Koşuya çok geriden başlamasına rağmen çok önde bitiriyor. Tek başına yapayalnız attı ve önemli olan fiziksel açıdan şunu görebilmek orada. O elli metrelik, yaklaşık elli elli beş metrelik deparı attıktan, sprinti attıktan sonra çok basit. Yani ayakları birbirine dolanmadan çok basit bir bitiriş yapabiliyor. Çünkü o kadar fiziksel olarak hazır olmayan futbolcu o koşudan sonra yorulur ve onu bitirmekte zorlanabilir. O açıdan King'in yaptığı fiziksel anlamda bize iyi olmaya başladığını sinyallerini veriyor. Serdar Dursun dün maçın yine bence gol attığı için <laughs> büyük eleştirilerden kurtulan futbolcusu oldu. Serdar maçın içerisinde bence çok statik kaldı. Oyun bağlantıya gelemedi, derine gelemedi. Aldığı taçlarda iade yapamadı. Efendime söyleyeyim o duvar olamadı Fenerbahçe'nin Rossi'sine, King'ine veya atılan uzun toplarda servis olamadı. Ama güzel bir gol yaptı. Daha doğrusu o karambolde Serdar Dursun orada olur. O top ceza sahası içerisine girdiğinde Serdar Dursun kendini o top ile bir şekilde buluşturmayı başarabilen futbolculardan bir, bir tanesi. Atmadığı bir tane pas var Zajc'a. Çok güzel Zajc'ın koşusu, Lincoln'un güzel pası. Orada çok basit bir pas atması gerekiyor Zajc'a. Gerçekten o pas çok basit. Yani orada Serdar Dursun'un mental olarak şu anda kendini Jorge Jesus'a göstermek istemesi, biraz ilgi istemesi, hani ben gol atabiliyorum ama neden yedek kalıyorum tribine mental anlamda girebilmiş olması, bunları anlayabiliyorum. Serdar Dursun biraz daha böyle bir futbolcu ama Serdar Dursun Pierre Webo'su olmalı Fenerbahçe'nin. on üç on dörtte Fenerbahçe'nin dört forvetinden, dört santraforundan en az süre alan isimlerden bir tanesi Pierre Webo. Yani Sow, Webo, Emenike, Kuyt dörtlüsünden en az süre alan Pierre Webo olmasına rağmen herkes o kadroda Pierre Webo'yu konuşur. Hatta Emenike'den öne koyar. Çünkü Pierre Webo o kadroda kendi rolünü, görevini bilen bir futbolcuydu. Serdar Dursun da şu an Fenerbahçe'de bu olmalı. Serdar Dursun şu anda King olsun, Pedro olsun, Valencia olsun, yeni gelecek santrafor olsun. Bunlar Serdar Dursun'un önünde futbolcular. Çünkü hocanın oyun formasyonu gereğinde de önünde duran futbolcular. Ama Serdar Dursun kendisini şunu kabul ettirmeli. Ben bu takımın rotasyon futbolcusuyum. Oturduğumda küsmemeliyim ve girdiğimde katkı yapmalıyım. Böyle olursa zaten baş tacı olacak. Çünkü Serdar Dursun'un mantalitesi birazcık daha ben, ben gol atayım. Yani futbolcunun bu makbuldür ama ana rotasyonda ise, ana planda ise Serdar birazcık bizim rotasyon futbolcumuz iken kendi golünden önce takımının golünü düşünmeli. Orada Zajc'ı da çıldırttı. Bir e, ter idman maçı gibi gördüğüm bir maçtı. Kendimizi çok yormadan tamamen oyunun hakim olarak kalemizde de bir tane kafa vuruş tehlikesi dışında hiçbir tehlike vermeden oynadığımız bir maç oldu. Zajc ve Lincoln'un girmesine ve Zajc'a bir ayrı parantez açmamız gereken bir maç olduğunu yine düşünüyorum. Zajc söke söke formayı kaptı. Zajc ve Lincoln girmeden önce maç birazcık daha halı saha gibi iki tarafında geçiş yapmaya çalıştığı bir maç iken Fenerbahçe bir sıfır öndeydi. Hoca Zajc ve Lincoln'un beraber alması bu arada çok değerli. Zajc ve Lincoln'u beraber aldı ve Fenerbahçe komple oyunu yatıştırmayı bildi. Fenerbahçe öndeyken skoru tutmayı böyle bilmeli, böyle futbolcularıyla bilmeli. Bunlara birazcık daha İrfan da eklendiği zaman, Mert Hakan da eklendiği zaman yani oyunun tempo yönünden ziyade skor öndeyken birazcık top dolaştıralım, birazcık rakibi yoralım. Zaten öndeyiz, e, tehlike vermeyelim. Biz de o kadar yani vites yükseltmemize gerek yok. Son on beş yirmi dakikayı emniyetli geçirebileceğimiz durumlardan bir sekansa geçebilecek maçlardan biri oldu dün. Hoca da Zajc ve Lincoln'u attı. Zajc da müthiş yönetti. Tüm maçı aldı, verdi. Zaten Zajc'ın yani en büyük özelliği tamamıyla Gösterişsiz futboldu. Futbolu o kadar basit oynuyor ki Zajc. O kadar aslında basit değil. O kadar temiz, sade, yani şovdan uzak. Ne bileyim topu alıyor, çok basit bir pas atıp hemen iki adım kenara atıp hani topsuz bir çalım atabiliyor futbolcusuna. Topu alıyor, terse çeviriyor, hemen gidiyor oraya yardıma. Alıyor, santraforunu oynuyor, geri alıyor, bir daha beke çeviriyor. Yani hani bir amatör halı saha takımı çıktığı zaman, bugün güzel top oynayalım dediği zaman o topla illaki kaleye hücum etmekten ziyade o topun sağa sola çevirip bizde kalmasını isteyen bir halı saha takımının yıldızı olan, oynatan Zajc işte Fenerbahçe futbol takımında böyle oynatıyor. Miha Zajc kendini taraftara da zor ikna eden futbolculardan bir tanesi. Ki Fenerbahçe'de taraftara ilk başta soğuk olan, taraftarın ilk başta soğuk olan futbolcuya tekrar ısınmak çok zordur. Şu an Fenerbahçe'de Miha Zajc'a sözleşme uzatalım deniliyor ve Fenerbahçe'de yabancı futbolculardan çok uzun zamandır hangisinin sözleşmesi bittiği zaman Fenerbahçeliler sözleşme uzatalım dedi. Yani çok nadirdir bu durumlar. Fenerbahçe'de Zajc'ın sözleşmesi tamamlamasına rağmen sözleşme uzatması yaşatır. Fenerbahçe için Zajc'ın sözleşmesi uzatılmalı. Şu kadrodaki profil olarak ikamesi olmayan nadir futbolculardan bir tanesi. Lincoln de yine girdiği zaman tekniğiyle oyunu falan soğutmayı bildi. Fenerbahçe son yirmi bir yirmi iki günde altıncı maçını oynadı. Hemen hemen ortalama üç buçuk günde bir maç yapıyor. Jorge Jesus'un açıklamalarında da ideal bir ilk on birimden ziyade müsait bir ilk on birimi arıyorum dedi. Bu çok önemli. Fenerbahçe'nin attığı ikinci gol yüz yirmi saniye. Topun Fenerbahçe'de kalması ve kırk pasın üstünde olmuş. Çok güzeldi. Kenan Pamuk olması gerekiyor. Kenan Pamuk sordu basın toplantısında ve Jorge Jesus dedi ki hep böyle oynamasını isterim. Ofansif anlamda kalitemiz halen eksik. Ofansif anlamda organizasyonumuz halen yeterli değil dedi. Çünkü Jorge Jesus'un mantalitesinde bir basketbol hücum seti gibi birbirine paslı, herkesin asist yapacağı ve organize ataklar, organize hücumlar, birer set hücumları görebileceğimiz pozisyonlar mevcuttur. Fenerbahçe halen bunları oturtamadı. Sette eksikleri vardı ve biz bunları konuşuyorduk ama hocanın bunu söylemesi, iki sıfır yendiği maçtan, geçen hafta altı attığı, üç gün önce altı attığı maçtan sonra, yani iki maçta sekiz tane attığı durumdan sonra basın toplantısında ofansif anlamda halen istediğimiz seviyede değiliz, eksiklerimiz var demesi bence çok önemliydi. Hoca da bizim gibi düşünüyor diyebiliriz. Fenerbahçe açısından her şeyden önemlisi şimdi Adana Demir maçı. Maç maç bakmamız gerekiyor dediğimiz gibi Viyen'i bir tarafa atlattık. Şimdi Adana Demir'de sıra. Adana Demir'in maçı farklı, sinerjisi farklı, rakip farklı, rakip analizinin çok kuvvetli olması gereken, kenar oyuncuları için beklerin çok daha iyi, diri olması gereken bir mücadele olacak. Adana Demir maçında da umarım üç puanımızı alırız. UEFA Avrupa Ligi gruplarına artık kaldık diyebiliriz. UEFA Avrupa Ligi bizim evimiz. Olmadığımız sezon gerçekten çok nadirdir. Her zaman da normalde iş yaparız. En kötü son on altı, son otuz iki yaparız. Geçen sezon bir talihsizlik yaşadık. Bu sezonda Jorge Jesus'la beraber, kurallarla beraber, her şeyle beraber. Umarım Şampiyonlar Ligi'nde elenmemizin o gün de söylemiştik.
Belki UEFA Avrupa Ligi'nde yapacağımız bir hikayenin başlangıcı olur demiştik. Namağlup gideriz belki de, hiç belli olmaz. İnşallah güzel bir kurayla UEFA Avrupa Ligi'nde de ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederken bir, bir de soru sorayım. Yine maçın adamını soracağım ama şu üç isim arasından siz seçin diyeceğim. Maçın adamı King, Alioski veya Zajc diye size sorayım. Yani Zajc yirmi beş dakika, King ve Alioski yetmişer dakika oynamış olmasına rağmen yani herkesin girip çıktığı maçta sizce maçın adamı kimdi diye ben de sizlere sormuş olayım. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederek bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.